Sina ve Kedi Simit'in hikayesinden tekrar merhaba. Tam yoga çalışmasını bitirmişlerdi ki bahçeden Sina'nın babasının bağırdığını duydular. Babası bahçedeki çim makinesine tekme atıyordu. "Baba volkan ol!" diye bağırdı Sina pencereden ve merdivenlerden aşağıya hızla koşarak indi. "Volkan mı? Ne volkanı?" diye babası söylendi sinirle. "Ne iş yaptığımı görmüyor musun?" Ama Sina tüm bu laflara rağmen vazgeçmedi. "Kızdığın zaman volkan olmak çok faydalı bir şey baba," dedi. Sonra ona hareketleri gösterdi. Babası önce tuhaf tuhaf baktı ama sonra o da aynısını yaptı. Öyle çok güldüler ki. "Ne yapıyorsunuz ki siz ikiniz?" diye sordu oraya gelen annesi. "Volkan patlatıyoruz," dedi Sina'nın babası neşeyle. Annesi önce bir şey anlamadı ama sonra o da onlarla birlikte gülmeye başladı. Çünkü tam o sırada Sina'nın pantolonuna yapışmış olan bir şeyi fark etmişti. Bir resim. Resim pantolonundan çekerken çıkardı ve inceledi. "Oo, modern bir sanat ürünü," dedi resmi çok beğenerek. Bir bilseydi diye düşündü annesi Sina. Ama hiçbir şey demedi. Sadece Simit'e bakıp göz kırptı. Evet, bugünkü hikayemizin içinde volkan duruşunu anne ve babalarımızla birlikte yaptık. Siz de çok sinirlendiğinizde ya da istemediğiniz bir şey olduğunda hemen dağ duruşundan volkana geçerek eğlenebilirsiniz.